Çok iyi ya.
Tamam mı?
Bence tamamız. Iğdır Melekli Köyü'ndeki Ata Ocağı'ndayız. Ee, burası Kafkas e, kültürünü yaşatan bir etnografya müzesi. Şehirdeki etraftaki eşyalarla, eski eşyalarla bir müzeye çevrilmiş. Mutfak eşyalarından kıyafetlerine, yörenin kültürüne ait her türlü bilgiyi, belgeyi ve e, eşyaları bulabileceğiniz bir müze. Eğer Iğdır'a gelirseniz yolunuz illaki buralarda düşsün. Bir şey mi anlatayım? Ee, adım Hasan, soyadım Pektüs, İzmirliyim. Memurluk yapıyorum burada. Hazır buralara kadar devlet bizi getirmişken buraları da gezmeden gitmeyelim istedik. Siz de gezin, çok güzel. Çok güzel düşünmüşsünüz. Hani burayı akıl etmek, bu eşyalara değer vermek, hem müze hem kütüphane. Bunlar nedir?
Onlar e, kösa kösa oyunu diye bir şey var. Anlatacağım ben birazdan size.
Nevruz Bayramı ile alakalıymış.
Nevruz kültürüyle alakalı.
Hiç duymamıştım daha önce onları. Kütüphanede bulamayacak.
Merhaba, ismim Barış Aras. Aslen Ardahanlıyım. Yıllarca Ankara'da yaşadım ama görev sebebiyle e, bu dönem bu bölgeye geldik. Bugün de Iğdır'ın Melekli Köyü'ndeki Ata Ocağı'ndayız. Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ndeyiz. Burada çok güzel hazırlanmış, e, bu yörenin insanının kültürünü, tarihini anlatan, gerek kullandığı eşyalar, gerek bunları anlatan kitaplar çok güzel bir müze haline getirilmiş. E, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Biz de bugün bunları görüp tekrar hem hatırlayalım hem bilmediklerimizi öğrenelim diye bugün buraya geldik. Umarım bu bölgeye gelen herkesin de buraya yolu düşer. Burada insanlarla tanışır, hem onlardan bilgi alır hem de bu değerli kıymetli eserleri görür. Teşekkür ederim.
Iğdır'ın Melekli köyündeyiz. Ben Mehmet Kılıçarslan. Kastamonu Taşköprülüyüm. Ee, burada e, Ata Ocağı Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada Iğdır'ın geçmişi ve tarihi kültürüyle alakalı e, işte e, şeylerle haline getirilmiş e, Ata Ocağı'nı ziyaret ettik. Çok güzel tarihi eserler mevcut burada.